Rabbena, ey bizi terbiye eden, bu hale getiren Allah'ımız, atina min ledünke rahmeten, atina bize ihsan et, min ledünke nezdinden rahmeten rahmetini, rahmetini bize ihsan et. Ve heyyi lena min emrina reşeda, ve heyyi aslih ve yessir demektir. İslah et, hazır et bize emrimizin için hidayet, rüşt hidayeti. Hidayetimizin emrini bize ıslah hazır et ya Rabbi. Böyle iltica ettiler, uzandılar. Fadarabna ala azanihim. Biz fadarabna, biz vurduk azimuşan, biz perde vurduk. Perde gibi. Ala azanihim kulaklarına. Yani kulaklarına öyle bir hal yaptık ki sada gelmesin içinde, uykudan kalkmasın. Fil kehfi mağarada. Sinine adeda. Senelerce. Senelerce diyor. Seneler gittikten sonra sümme ba'asnahum diler, eykaznahum yani uyandılar. Line'aleme eyyül hizbeyni ahsa lima lebisu ebeda. Konuşmaya başladılar. Hangisi anlayacak çok zaman burada ne kadardır kalmış? Eyyül hizbeyni. O muhtelif ihtilaf eden, miktarda ihtilaf eden, biri diyor bir gündür, biri diyor yarım gündür. İhtilafte hangisi isabet ediyor? Lima lebisu emeda. Lebs ikamet ettiği miktarda ihtilaf edenler hangisi doğrudur diye konuştular. Efendim?
Emeda.
Emeda, evet. Gaye yok. Emeda, imdad, gaye. Lima lebisu emeda. Hangisi gayesine varmıştır, lebs etmiştir. Nahnu nakussu aleyke. Ey Habibim, biz azim-i şan sana bildireceğiz. Nebe'hum onlara haberi. Bil hakkı, hakkı hakikatle. Hakkı hakikat bu. Oradaki sözlerdi. Nahnu bil hakkı. İnnehum fityetun. Onlar bir cemaat idi. Amenu bi rabbihim. Rabbine iman etmişlerdi halis. Ve zidnahum huda. Biz de onların hidayetini ziyadeleştirdik. Kuvvetlendirdik. İman ziyade noksan olur mu? İmam-ı Şafii'nin delili buradandır. İman ziyade olur. İmam-ı Azam da diyor ki kuvvetleniyor. Hepsi de bir yere gelir. Onlar imanına iman ettiler, biz o imanı kuvvetlendirdik. Onlar iman ettiler, biz o imanı ziyadelendirdik.
Ve rabatna ala kulubihim, biz kalplerine rapt ettik, kuvvetlendik, kavi yaptık hak üzerine. İz kâmû kalktığı zaman fekâlû dediler Rabbuna Rabbus semâvâti vel ard. Yani uyandıkları zaman dediler Rabbimiz semavat-ı ardı halk eden Allah'dır. Rabbuna Rabbus semâvâti vel ardı len ned'uve, biz ned'uve ne'bude diyor tefsir. İbadet etmeyiz, çağırmayız mabud olarak min dunihi Allah'dan başka ilahen, başka ilahi çağırmayız. Lekad kulna, eğer biz Allah'dan başka bir mabud söylersek, izen şatata, haktan çok uzak oluruz. Şatat ba'id, haktan ba'id. Haulâi kavmuna, kendi kendine diyorlar. Haulâi kavmuna, bu bizim kavmimiz. Kavmini beğenmiyorlar. İttehazû min dûnihi âliheten, Allah'ın gayrini alihe ilah ittihaz ettiler. Dakyanus'un sözüne uydular. Puta tabi oldular. Levlâ ye'tûne aleyhim bisultanin beyyin. Aralarında konuşuyorlar. Niçin bir delil getirmiyorlar eğer doğruysa? Hani delilleri? Ancak da Allah birdir. Bizim iman ettiğimiz Allah'dır. Onlar başka ilahe var söylediler. Fakat delilleri yok. Femen azlemu mimmen iftara alallahi keziba. Kimdir daha zalim ki Allah'a iftira eder de yalanları isnat eder? Sonra birbirine karar verirler gitmeyin. Ve izâ tezeltümûhum. Ve izâ ne zaman ki ya tezeltümûhum, siz kavminizden i'tizal ettiniz mi, ayrıldınız mı? Onlar kaldı orada. Ve mâ ya'budûne, onların ibadet ettiği putlardan da ayrıldınız mı? Ve mâ ya'budûne illallah. Fâvû ilel kehfi. Gâra geliniz. Yenşur lekum rabbukum. Yenşuru yebsutu ve yuvessi'ur rizka. Rızkınızı tevsiye eder Allah, korkmayınız. Min rahmetihi, rahmetinden. Ve yuheyyi lekum min emrikum mirfaka. Ve yuheyyi hazırlar lekum sizin için min emrikum emrinizden mirfaka ma yertefikûne bihi. Gıdanızı sabah akşam gıdanızı verecektir. Böyle aralarında söylediler ve gittiler orada yattılar. Acaba o yattıkları zaman güneş vurur da çürümüyor mu?
Buyuruyor ki ve teraşşemse izâ tala'at. Orada olsun tarafı görürsün güneş çıktığı zaman tezâveru an kehfihim zâtel yemîni, sağından ortaya girer. Yani üzerinde durmadan ortaya girer. Yani geniş bir sahadır ortası. Güneş sabahleyin çıktığı zaman onlardan durmadan sahaya girer. Güneş üzerinde durmuyor ki buz olsun. Ve izâ garabet, gurub zamanında da tekriduhum zâte şimali, anın bir derhal şimal tarafına giriyor. Ne sabah güneşi ne akşam güneşi onları tesir etmiyor. Çünkü üzerinde durdurmuyor Allah. Aşağı gidiyor. Ve hum fî fecvetin minhu. Fecve orta. Orta demektir. Ortada diyor. Müttesa'un minel kehfi diyor. Kehfin genişliğindedirler. Güneş gelir yanından geçiyor. Akşam da yanından geçiyor. Güneş yanaşmıyor ona. Zâlike min âyâtillâh. İşte bu, bunların bu hali azamet-i kudret-i ilahiyenin delaletinden bir kudrettir. Men yehdillâhu fehuvel muhtedi. Kimi ki Allah hidayete getirirse hidayete gelen odur. Ve men yudlil, kimi Cenab-ı Hak yoldan çevirirse felen tecide lehu veliyyen mürşida. Ona bir veli, bir mürşid bulamazsın. Sonra onların hali ve tehsebuhum eykazan. Zannedersin gördüğün zaman uyanık zannedersin. Çünkü nefes verip alıyor. Ve hum rukudun, halbuki onlar uykuda. Ve nukallibuhum zâtel yemîni ve zâtel şimal. Tefsir diyor ki senede bir defa. Ayette sarahat yok. Sağdan sola, soldan sağa kalbi diyor ki çürümesin. Vücut malum toprak üzerinde olduğu için mürur zamanı çürümeye mahkumdur. Fakat biz ara sıra sağdan sola, soldan sağa çeviriyoruz onları. Ve kelbuhum, onların köpeği, köpek de onlara iltihak etti bir çoban, çobana da iltihak etmiş onun köpeği. Köpeği men etmişler birkaç defa, kudret-i ilahiye ile lisana gelmiş, demiş ki ben Allah'a yakın olan, Allah'ın dostlarıyla beraber olmak istiyorum, beni men etmeyin. Böyle dedikten sonra onu da men etmemişler, o da orada beraberdir. Ve kelbhum, bu da delalet eder ki köpek de olsa, evliya Allah'ın ayağını tutarsa salah olur. Cennete giren hayvanların birisi de budur.
Ve kelbuhum, onların köpekleri, basitun zira'ayhi, zira budur. Bastetmiş her iki zira'ını bil vasili eşikte. O kapının eşiğinde böyle elini yapmış, böyle o da bu şekilde duruyor. Levittalâte aleyhim, ey Habibim eğer onların o vaziyetine muttali olup da görsen, levelleyte minhum, arkayı çevirirsin firaren ve lemülîte minhum ru'ba. Korkunç bir haldir o hal. Korkunç bir haldir. Efendim Abdullah bin Abbas diyor ki biz Muaviye radıyallahu anh ile beraber gazaya çıktık, Tarsus'a gittik. Tarsus'a kadar gelmiştir hadis, sabittir. Oraya gitti. Muaviye dedi, biz bu gari görelim de ziyaret edelim, halini bilelim. Ben dedim kendilerine diyor, sen göremezsin diyor. Senden daha alim, daha peygamber olanı da Allah emrediyor, levittalâte aleyhim levelleyte minhum firâren ve lemuleyte minhum ru'ba. Eğer